GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz Eylül yani Salı, Çarşamba, maç, Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar sekiz dokuz tane falan maçla karşınızdayım. E neden bu şekilde birleştirdim? Çünkü bakıldığında Salı günü ve Perşembe günü birazcık daha evet bazı maçlar olsa da çok da değerlendirebileceğim maçlar yok. Yani tüm sezon boyunca mesela değerlendirmeniz takımları neden gelelim de şimdi sadece video içeriği olsun diye e, değerlendirelim. Açıkçası güvendiğim maçlarda olmadığı için böyle üç günde birleştirelim. En azından hani yürüdüğümüz maçlarda ne bileyim İsviçre'si, e, atıyorum Belçika'sı, işte Türkiye'si bilmem nesi bunlardan falan konuşacağız. E, bunun dışında arkadaşlar gerçekten size çok teşekkür ederim. E, son dönemki videolarımıza gerçekten e, müthiş like seviyelerine ulaştırdınız bizi. Ki e, açıkçası bizim de birazcık emeğimiz var diyebilirim bu konuda. Çünkü biliyorsunuz en son bir hafta, yani bir hafta değil de yedi program önce demiştim ki artık günün kombinini like seviyelerine göre arkadaşlar video sonunda vereceğiz diye. Müthiş de bir seri yakaladık. Pazar günkü kuponumuz da e, sorunsuz bir şekilde geldi. Hatırlıyorsanız Adana Demirspor maçının K G e, iki buçuk üstüyle Bayer Leverkusen karşılaşmasını iki buçuk üstünü alıp kombinlemiştik pazar günü de. Alan arkadaşlarımıza tebrik ederim. Dediğim gibi o gün yine hani sözümüzde durmaya çalışıyorum. iki yüz like'ları, iki yüz elli like'ları gördüğüm sürece biz bu kuponlara devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün de yine e, bir video kuponumuz olacak. Bugün iki günlük kuponumuz olacak arkadaşlar. Bunu da dile getireyim diyorum ve e, yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar video çekmesek dahi golvar nokta com'da sürekli yazılarımız oluyor. Çok e, güncel içerikler oluyor, güzel içerikler oluyor. Bence orayı da açıp e, değerlendirmenizi öneririm. E, işte atıyorum transfer haberleri, transferler bitti gerçi ama takım haberleri olsun, sakatlıklardır, bilmem nesidir. Maçlarda nele, neler yapabileceğidir, iddaa analizleridir. Güzel kullanışlı bir site, kesinlikle orayı da takip etmenizi öneririm diyorum ve artık like'lar ve yorumlarda e, basıldıysa başlayalım arkadaşlar. Bugüne diyorum ve e, İstanbulspor Galatasaray karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi şunu dile getireyim. Ee, İstanbulspor normalde hani bundan önceki sezonlarda işte iki sezondur falan izlediğim İstanbulspor'da genel olarak hani ne görürdük? Maçların çok ekstra gollü karşılaşmalar, sürekli ön alanda e, savunmayı geride bırakıp e, yani olabildiğince gollü karşılaşmalar çıkartan bir İstanbulspor görürdük ama e, artık o bireysel anlamda ya da takımı oyunu olarak e, İstanbulspor'un açıkçası ben hücumunu beğenmiyorum. Şu an hatta ligin en az gol atan takımıydı sanırım, öyle hatırlıyorum. iki golleri ya da üç golleri falan vardı. E, sıkıntılı bir süreçteler. Yani şöyle maçlarda gol atmazsan da kazanamazsın. Aga, sürekli savunma bilmem ne falan e, olacak iş değil. Şimdi Galatasaray'ın ayaklarına bakıldığında yani ön alanda Tete'sidir, Icardi'sidir, Kerem'idir, Zaha'sıdır, bilmem nesidir falan. Yani problem çözecek işte bitiricilik anlamında, adam eksiltme anlamında gerçekten müthiş oyuncuları var. Ben burada Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Evet, yurt dışından oynuyorsanız Galatasaray'ın kazananına bir yirmi dörtlük bir oran açılmış ama yurt dışında bu bir kırk beşleri, bir ellileri falan çıkacaktır. Şöyle alalım dedim ben. bir buçuk üst ikiye arkadaşlar alıp değerlendirmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ben Galatasaray'ın burada iki sıfırlık ya da üç sıfırlık bir galibiyetini bekliyorum. Gol yiyeceğini de düşünmüyorum. E, hani buna paralel ne alınabilir? Belki handikap ikiler falan böyle zorlama bahisler olarak e, değerlendirebilir ama dediğim gibi ben açıkçası hatta şöyle de iki üç gol baremi falan da mesela değerlendirebilir. Biraz daha yüksek oran ol-, olması açısından. Ama en ideal arkadaşlar burada dediğim gibi ben bir buçuk üst ikinin Galatasaray'ın iki sıfırlık ya da üç sıfırlık bir galibiyetini beklediğimden dolayı e, alınması taraftarıyım. Daha sonra Zürich e, Grasshoppers karşılaşmasında şimdi en son biliyorsunuz Grasshoppers'ı size e, ben bir vermiştim. E, hangi maçı da Essigall'in maçında K G'sini vermiştim. Güzel bir şekilde de wonlatmıştı. Bugün Zürich maçında özellikle ben Zürich'in e, bu sezon çok ekstra değerlendirmesem de maçlarını genel olarak takip ediyorum. E, evindeyken çok ayrı performans, deplasmandayken çok ayrı performans sergileyen Zürich'in ben açıkçası Grasshoppers gibi çok kolay gol yiyen takımlara karşı evindeyken ben galibiyet çıkartabileceğini düşünsem de bu tarz liglerde yani kolay kolay tarafa gidilmeyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst alıp arkadaşlar çıkmak mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Son olarak da günün son maçı arkadaşlar, pardon salı günü için Lille Reims karşılaşmasında. Yani şöyle maçın iki ayağı da olabilir düşüncesindeyim ben. Birincisi K G var. Neden K G düşünüyorum? Şimdi Lille e, evindeyken oynayacak bu karşılaşma. Yani Lille'in evinde oynanacak. E, taraftar baskısı bilmem ne falan. Genel olarak baskılı bir Lille izleyeceğiz. Peki Reims'in en iyi yaptığı e, olay ne? Geçiş hücumlarıyla, kontra ataklarla gerçekten sete iyi e, oturup güzel de e, kontra ataklarla dediğim gibi gol bulması. Bunu deplasmanda da hani ulan biz evimizdeyiz saldıralım gol atalım mentalitesi de çıkacak bir Lille'e karşı da yapabileceklerini düşünüyorum ben. Burada K'ya var. Gelebilir düşüncesindeyim. Bunun dışında Reims'in gerçekten bu anlamda hani biraz daha e, işleri iyi gidiyor korner konusunda. E, korner konusu biraz da şans işidir ama biraz da analizlere tabii ki de bakar. Burada kornerlerinde arkadaşlar gelebileceğini düşünüyorum bu şekilde. E, değerlendirebilirsiniz bu esi diyorum ve ertesi güne geçelim. Yani ayın yirmi yedisine. E, günün bu, gene burada başlatıp izliyorsanız like ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. E, devam edelim Adana Demirspor Beşiktaş maçına. Şimdi Adana'nın arkadaşlar bu karşılaşmada çok fazla eksiği, sakatı bilmem nesi falan var. Adamların kalecisi yok şu an. Yani e, işte sıkıntılı bir defans, ne bileyim orta sahada falan işte kalecileri bilmem nesi. Yani son mesela şey maçını izlediniz mi bilmiyorum. Hangi maçtı? Ee, işte iki birlik yenildiği kan karşılaşmada hemen şuradan Kasımpaşa karşılaşmasında. Yani Ertaç'ın yediği kırmızı kart. Yani profesyonel bir oyuncuysan gerçekten bunu yapmazsın. Yani dakika yirmide dışarıda ceza sahası dışında elle dokunuyor. Kaleci olmasına rağmen elle dokunuyor. E, gol de geliyordu. Bırak abi zaten sen Adana Demirspor'sun, bir şekilde maçı çevirirsin. Ondan sonra maçı leş ettiler diyebilirim ama iki tane kırmızı kart görmelerine rağmen bir şekilde golü buldular ve bizim kuponumuzu da getirdiler.
E, şimdi dediğim gibi hani özellikle defansif anlamda sıkıntılar olacak. Adana Demirspor'un ofansif anlamda bu açıyı kapatması gerekiyor ki karşısında Beşiktaş e, çok da ekstra bir futbol oynamıyor diyebilirim. E, ben iki taraftan da arkadaşlar burada goller bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. Villarreal Girona karşılaşmasında şimdi Girona yani abi nasıl başladı bilmiyorum. Gerçekten müthiş bir e, futbol oynuyorlar. İlk maçında işte Galatasaray'a benzetebiliriz. Bir beraberlik yaşamışlar. Biliyorsunuz Galatasaray Kayserispor maçında e, bir beraberlikle başlamıştı. Ondan sonra müthiş bir seri yakalamıştı. Aynı şekilde şu an arkadaşlar namağlup bir şekilde ve hani son beş maçına bakarsak beşinde de galibiyet. Yani böyle eze eze. İşte ne bileyim Girona e, Mallorca karşılaşmasını beş bir, evet sondan biraz dağıttılar, beş üçe falan döndü. İşte Granada, bunlar hep kapanan takımlar, Sevilla'sıdır, Getafe'sidir falan, çok rahat açtıklarını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi karşısında deplasmanda olmalarına rağmen Villarreal'le oynayacaklar. Ben yine e, aynı kafada aslında, bu az önce demiştim ya Lille maçında işte Villarreal'de evindeyken saldırmaya çalışacaktır. Girona'da e, kontralarla falan ve o tarz bir takım. Özellikle büyük takımlar karşı nasıl oynayacağını biliyor. Ben iki takımdan da burada goller bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Twente Vitesse karşılaşması. Yani ben Twente'yi hep, hep beğenirim aslında. Fenerbahçe maçında da hani size söylemiştim. Evinde asla e, böyle yanıltmayacak takımlardan bir tanesidir. O gün mesela Fenerbahçe maçında yanıltmıştı ama liginde gerçekten evinde geçen sezon hatırlıyorsanız yirmi maç üst üste galibiyetler serileri bilmem ne falan devam edecektir diye düşünüyorum. Vitesse de gerçekten bu sezonu kötü başladı. Bir buçuk üst bir arkadaşlar burada alınabilir gibi gözüküyor. Gelelim güzel karşılaşmaları. Biliyorsunuz bu ligleri çok severiz. Çok da değerlendiririz. Genel olarak kuponlarımda falan da çok fazla de, e, değinirim arkadaşlar. Lugano Lozan karşılaşmasında gollü bir maç bekliyorum. İki taraftan da goller beklesem de bana bir tık iki buçuk üst daha e, ideal gibi geldi. Çünkü bu tarz liglerde şöyle bir olay oluyor abi. Bir anda dakika ikide bir kere Estigal'in karşılaşmasında ben bunu yaşarım. Ondan sonra özellikle bu İsviçre ligine sürekli iki buçuk üst almaya başladım. K G V'ları bıraktım. Dakika ikide işte o kırmızı kart görüyor. Dakika ikide üçte o kırmızı kart görüyor falan olabiliyor arkadaşlar bu tarz alt liglerdeki hakemler de gerçekten böyle VAR'a bakmadan direkt çıkartıyor o kırmızı kartı. Ee, bir taraftan gol beklemektense en azından hani K G'si gelirse zaten bu maç kesin iki buçuk üste de gider kafasındayım ben. iki buçuk üst e, alıp oynamak daha mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Esteghlal'in e, Young Boys karşılaşmasında keza aynı şekilde zaten Esteghlal'in hani bizim deplasmanlarda birazcık daha böyle gollü maçlar çıkarsalar da özellikle evindeki oynadığı maçlarda da iyi işler başardığını düşünüyorum ben. E, güzel goller çıkartıyorlar. Bu sezon e, istedikleri o şeyi yakalayamadılar bir türlü. Seriyi yakalamadıklarına rağmen e, gene de hani ligin üst sırasında sonuç olarak dördüncü sırada karşısında mesela bu maçta bir galibiyet almaları ihtimaline karşı hani bir anda birinciliğe kadar çıkabilirler. Young Boys'ta maç eksiği olmasına hemen onlar da lider. Hani gollü bir maç bekliyorum. Burada yine iki buçuk üstüne arkadaşlar gelebileceğini düşünüyorum. Mantıklı bir maç gibi gözüküyor. Inter Sassuolo karşılaşmasında bu karşılaşmada da arkadaşlar yani şöyle Inter'in galibiyetine oran açılmamış. İki, toplam gol iki buçuk üstü oran açılmamış. İkisini de bekliyorum aslında. Yani gollü bir maç bekliyorum. Ayrıyetten Inter'in de kazanabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma olarak bekliyorum. E, iki buçuk üst bir yani oran bulamadım dediğim gibi. Olsa ki bir buçuk üst biri alalım. E, tabii ki de yurt dışından oynuyorsanız mesela bunun yurt içindeki versiyonunda arkadaşlar bir yirmi sekizlik bir otuzluk bir oranı var. E, ama yurt dışına oynuyorsan bir ellilere kadar çıkacak bir oran var. Eğer yurt dışına oynuyorsan al abi ev sahibi bir buçuk üst ya da bir buçuk üst birleri falan değerlendirebilirsiniz. Maalesef biz burada e, her kişiye yönelik bahisler paylaşmaya çalıştığımız için arkadaşlar iki buçuk üst biri alıp e, değerlendirmek biraz daha mantıklı gibi gözüküyor. E, daha sonra arkadaşlar Napoli Udinese karşılaşması, günün son karşılaşmasını anlatmadan önce bir şeyden bahsedeceğim size. Çünkü gerçekten arkadaşlar bu dönemde çok iyi gittiğimizi söyleyebilirim. Başta şunu göstereyim. Son beş video kuponumuzda daha yeni görsele hani şey yapmadım, güncelleştirmedim ama şimdi yirmi, on altı Eylül, on yedi Eylül, on sekiz Eylül, yirmi Eylül ve yirmi bir Eylül arkadaşlar. Bakın on altı Eylül'de zaten günün kuponları serisinde başlamıştık ki bugün yine like seviyeleri iki yüz elli like'ı iki yüz like'ı geçtiği için arkadaşlar paylaşacağız. Bu videoda yine arkadaşlar yine iki yüz like'ı iki yüz elli like'ı görürsek çektiğimiz diğer videoda da yine aynı şekilde arkadaşlar kuponumuz olacak. Bunun bu şekilde dile getireyim. Yani atıyorum bu video iki yüz like'ı görsün. Cumartesi mi ya da cuma günü mü video çekiyoruz. Hemen günün kuponunu arkadaşlar arkaya yapıştıracağım. Aklınızın ucunda bulunsun. Yani böyle beş maçlık bir seri yakaladık. Ee, peki daha sonra neler yaptık? Ondan bahsedeyim. Ee, şurada hemen Telegram'ımızı açalım ve göstereyim arkadaşlar size. Şu şekilde gelelim. Ee, Cumartesi günü arkadaşlar maalesef e, kombinimiz yattı. O gün size verdiğim kombin yattı. Ee, daha sonra pazar günü verdiğim kuponda da hemen şu şekilde göstereyim ben size. Bayer Leverkusen'in iki buçuk üst biri ile Kasımpaşa maçının iki buçuk üstünü aldık. Ve ya, yani toplamda yedi tane programımızda arkadaşlar altı tanesinde kuponumuz geldi. Bir tanesinde sadece yattı. Müthiş bir e, para kazandık diyebilirim. Yani buna nereden baksan her birine birer ya da ikişer lira falan bassan şu anlık toplam karımız mesela altı bin lira yedi bin lira şeklinde olacaktı. E, bu şekillere değerlendirebilirsiniz. Yani burada tabii ki de size güvendiğim maçları vermeye çalışıyorum. Bunun dışında neler yaptık? Yani bundan bahsedeyim arkadaşlar size. E, ayın yirmi ikisi olsun, yirmi bir olsun, yirmi üçü olsun. Gerçekten özellikle canlı konusunda müthiş işler başardık. E, müthiş e, istatistikler yakaladık. Bunun dışında kupon bazında da müthiş işler, istatistikler yakaladık. Hemen bunları göstereyim size. Şurada mesela bir e, Almanya ikinci lig seansımız vardı. üç tane maç vermişim. üçte üç geldi. E, burada canlılarımız var. Ne bileyim işte Almanya Bundesliga'sında e, bu Dortmund'un ilk yarı dört buçuk üst korneriyle Bayern Münih'in ilk yarı bir buçuk üstü şeklinde kuponlarımız vardı geldi.
E, buna bakıldığında şu şekilde bir kuponumuz vardı. E, bunu bir e, maç önleri falan da çok atıyoruz mesela. Başakşehir maçını size de K G vermiştim. Burada da K G şeklinde bir altmış orandan verdim. E, şöyle bir kuponumuz vardı. Werder Bremen'in e, K G'sini zaten güveniyorum. O gün size de söylemiştim. Bar- Barcelona karşılaşmasında bir buçuk üst birinden bir doksan altı orandan arkadaşlar wonladık. E, ayrıyetten hani şunu da dile getireyim. Mesela can can diyorsun ya abi. Can da ne yapıyorsunuz? Aha al size ne yapmışız? Toplamda otuz dokuz tane bahis vermişiz. E, cumartesi günden bahsediyorum. Bundan otuz tanesi gelmiş, dokuz tanesi gelmemiş mesela. Gerçekten muazzam istatistikler. Bunun dışında pazara bakıldığında yine buradan da mesela burası, burası arkadaşlar herkese açık. E, Telegram grubumuz açıklama kısmından gelebilirsiniz. Burada da ücretsiz bahislerimiz paylaşıyor. Bunu da dile getireyim. Buradan da bakabilirsiniz. Yani canlılarda neler yapmışız. E, günün kuponunu wonlamışız. Bu da zaten bizim WhatsApp o gün ana kombinimizdi. Rolling'imiz devam ediyor. Rolling kasamız bin beş yüz lira oldu. Canlılar yüzde seksen seksen beş civarında. O gün İngiltere seans kuponumuzu aldık. E, maç önlerimizi aldık. Ana kuponumuzu aldık. Gerçekten güzel de işler başardık. Pazartesi, şu an pazartesi çekiyorum videoyu. Birazcık uzun oldu kusura bakmayın ama çok da ilgilenen arkadaşım var. Bugün yazmış abi WhatsApp'tan. Ben sana beş yüz lira ödeyeceğim ama sen bana ne vaat ediyorsun şeklinde. Biz bir şey vaat etmiyoruz aslında. Biz yaptıklarımızı gösteriyoruz. E bunlar da bizim referansımız. Tabii ki de yarın batabiliriz de çıkabiliriz ama her zaman profesyonel kasa dediğimiz e, olayı biz icra ettiğimiz için e, hep de kasamız e, artılarda bitirebiliyor diyebiliriz. Mesela pazartesi günü ne yaptık onu da dile getireyim. Hemen off günümüzde bir tane kombinimiz vardı arkadaşlar. Elfsborg'un deplasman yarı kazanır. E, Trabzon maçı üç iki döndü. Gerçekten yani güzel bir şekilde aldık aslında kuponu ama e, biraz da şansa bağlı oldu diyebilirim. Deplasman yarı kazanır şeklinde aldık ve wonladık. E, gelip arkadaşlar bize burada değerlendirebilirsiniz. Bu gruba gelmek için ne yapmanız gerekiyor onu da dile getireyim. Açıklama kısmında arkadaşlar Instagram adresim, Telegram adresim ve telefon numaram. Hepsinden birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Direkt ben onlara arkadaşlar mesaj yazıyorum. Bazen geç alabiliyor, bazen hemen görüyorum bilmem ne. İşte maç izliyoruz o zaman sessiz alıyoruz falan. Ama her, bir şekilde hemen size arkadaşlar geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Oradan da zaten ne, nasıl gelebileceğinizi anlatıyorum. E, gelip oradan da bize yazabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Artık güne devam edelim. E, birazcık uzun bir video olacak çünkü üç günlük video olduğu için devam edeceğiz. Günün sonunda da e, kuponumuzu paylaşacağız. Napoli Udinese karşılaşmasında arkadaşlar. Yani tarafa gitmeyeceğim burada. Gidilebilir aslında. Ev sahibi bir buçuk üstün mesela bir otuz üçlük bir oranı var. Belki hani Napoli tarafından tarafı gidilebilir. Ama genel olarak arkadaşlar burada sekiz buçuk üst kornerinde geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu isi diyorum ve devam edelim. E, ertesi güne yani ayın yirmi kaçına gidiyoruz? Hemen şuradan bakayım. Ayın yirmi sekizine gidiyoruz arkadaşlar. Perşembe gününe. E, Frosinone nasıl okunuyor bilmiyorum. Fiorentina karşılaşmasında hızlı geçiyorum hemen. K G var bekliyorum ama çok güvenli bir bahis değildir.
Ekstra kuponlara falan konulacak bir bahis. Yani biraz da hafta içi bülten olduğu için çok da ekstra olarak güvenmiyorum bu karşılaşmaya. Fiorentina kesinlikle hani ben burada gol bekliyorum ama ev sahibi tarafı birazcık daha böyle Fiorentina özellikle gol attıktan sonra kapanabiliyor. Ev sahibi bastığında yine kontralardan falan gelebilir. Belki böyle bir maçın bir iki sıfır Fiorentina ayağı da olabilir ama e, aklımdaki skor benim iki birlik bir arkadaşlar. Fiorentina galibiyeti. Bunu da bu şekilde dile getireyim diyorum ve e, devam edelim Fenerbahçe Başakşehir karşılaşmasında. Ben Fenerbahçe'nin arkadaşlar bu karşılaşmada gol yiyebileceğini düşündüğüm için aslında ev sahibi bir buçuk üstüne gideceğim. Maç evet hani Fenerbahçe kazanır. bir buçuk üst biriyle de kombinleyebilirsiniz ama daha olarak hani garanti olmaya çalışıyoruz ya. Ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar burada alıp değerlendirmek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum ben. Ee, daha sonra e, A Z Alkmaar Heracles karşılaşmasında burada A Z Alkmaar'dan ilk yarıdan bir gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı ev sahibi sıfır beş üst alınabilir. Ya da e, hani biraz daha oran arttırmak adına ilk yarı bir seçeneği değerlendirebilir. E, Basel Luzern karşılaşmasında burada da yine gollü bir karşılaşma bekliyorum. İki taraftan da goller gelebilir ama ben yine arkadaşlar burada iki buçuk üst taraftardayım. iki buçuk üstü de bir kırk beşlik bir oran açılmış, güzel bir oran diye düşünüyorum. Kulüp Brugge Genk karşılaşmasında keza yine aynı şekilde arkadaşlar. K G'sine gitmeyeceğim, iki buçuk üstüne gideceğim bu karşılaşmada da iki buçuk üst bana mantıklı geldi. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hatta şöyle biraz da e, oran arttırmak adına arkadaşlar ev sahibi bir buçuk üstü alınabilir gibi gözüküyor. Bu karşılaşma <laughs> kusura bakmayın bir hapşuruk geldi ama hapşuramadık. E, bu karşılaşma için diyorum ve yavaştan da arkadaşlar günü bitiriyorum. Dediğim gibi birazcık uzun bir video oldu ama üç günlük video olduğu için kusura da bakmayın diyorum ve e, şunu da dile getireyim. Günün kuponunu göstereyim size. Bu video arkadaşlar yine iki yüz iki yüz elli like civarı geldiğinde e, bir sonraki videomuzda, yani cuma olur ya da cumartesi günün videosunda olur. E, günün kuponu arkadaşlar sizinle birlikte olacak. Bugün iki günlük bir kupon yaptım. En azından boş geçmeyelim, takibi sürdürelim şeklinde. Ee, İstanbulspor Galatasaray maçının bir buçuk üst ikisi ve Adana Demir Beşiktaş maçında K G'sini arkadaşlar birleştirip günün kuponu şeklinde size sunuyorum. iki günlük bir kupon şeklinde alıp bunu oynayabilirsiniz ya da hani farklı tercihleri de beğendiyseniz tercihleri değiştirebilirsiniz. Farklı işler yapabilirsiniz ama güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışındaki bahislerimiz arkadaşlar WhatsApp grubumuzda olacak. E, gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Videoda like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.